I make all the Treffens
Bütün trefenlere katıldım.
and because I feel so good and it's so nice, so many friends.
Çünkü
And I love the Turkey country.
çok iyi hissediyorum. Bir sürü arkadaşım, Türk arkadaşım var ve ülke olarak Türkiye'yi çok seviyorum ve her sene geleceğim tekrar.
I come back every year.
Nereden geliyor?
Portekiz'den.
When you have a big heart and you like to travel, everything is easy. And when you have good friends, everything is easy.
Eğer iyi arkadaşların varsa, iyi dostların varsa, her şey de yolundaysa her şey çok kolay diyor. Çok kolay geliyoruz Portekiz'den buraya diyor.
Böyle yap sen, böyle yap. Böyle yap.
Ha?
Evet. İstanbul'dan.
İstanbul'dan geliyorsun. Peki babanla annenle motora biniyor musun çok?
Evet.
Seviyor musun peki motoru?
Celal Ali Beşoğlu. İstanbul'dan geliyoruz. Kulübümüz bu sene 8. senesi ve 8. senenin de trefenini yapıyoruz. Malumunuz 2 senede yapamadık Covid'den dolayı. Sosyalleşiyoruz. Yurt dışından dostlarımız geliyor. Biz onlara gidiyoruz. Burada güzel bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Aynı dilden konuşmak, aynı zevkleri yaşamak insanları bir araya getirir malumunuz. İtalyanları görüyoruz, buongiorno, bene bene diyoruz. Efendim Avusturya, Almanları görüyoruz, onlara alles gut diyoruz. Yunan'ı görüyoruz, Kalimera diyoruz vesaire vesaire vesaire.
Ben Erhan Sesli ismim. Goldwing Kulüp Türkiye üyesiyim. İşte gördüğünüz gibi yüzlerce motor gerek Türkiye'den gerek yurt dışından Goldwing kullanıcıları bir araya geliyoruz ve keyifli 3-4 gün geçiriyoruz. Bir kere çok güzel dostluklar kazandırıyor. İkincisi motorlarımızın, motor biliyorsunuz bir hobi. Özellikle de bu büyük motorlar hobi motorlarıdır. Bunun değerini daha çok anlıyoruz. Motor üzerinde olmanın değerini daha çok anlıyoruz. Ama en güzeli de hem ulusal hem de uluslararası paylaşım. Bunu sağlıyor. Bir de iyi tarafı aynı dili konuşabiliyoruz. Birbirimize tecrübelerimizi aktarabiliyoruz. Vizyonumuzu genişletiyor. O yüzden de çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii Türkiye'de bu kadar büyük motoru, bu kadar sayıda motoru alabilecek tesis sayısı çok da fazla olmuyor maalesef. O yüzden genelde bir de bu aslında uluslararası takvimin bir parçası. Uluslararası Goldwing Federasyonu'nun bir aktivitesi bu aslında. Ve bu aktivitenin son ayağı Türkiye. Çünkü bunun da sebebi Türkiye'deki iklimin daha sıcak olması ve sonbahara, yani motor sürülebilir mevsimin olması. Şu anda kuzey ülkelerinde artık motor sürülebilecek mevsim bitmiş durumda. Sonbahar kışa doğru geçiyor. Ama Türkiye'de hala gördüğünüz gibi yazdan kalma dönem var. Onun için de her sene takvimin son ayağı Türkiye olarak yapılıyor ve de Türkiye ile bu yılı bitiriyoruz. Bu da önemli bir şey. Yani final gibi bir şey.
Evet.
Bir yerde as solist oluyor. Türkiye as solist oluyor. Hep bu şekilde başlangıçtan beri, yani Türkiye bu Trefen'e katıldığından beri ki 8.sidir bu. Hep bu şekilde oldu.
Tabii ki.